Yeni sezon hazırlıkları doğrultusunda transferlerine hız kesmeden devam eden Fenerbahçe önceki gün Archie Brown'u kadrosuna kattı. Serie A ekiplerinden Milan'ın da çok istediği hatta, kırmızı siyahlı ekibe giderken Fenerbahçe'nin kapısından çevirdiği ve kadrosuna kattığı oyuncunun transferi sonrası ise ortalık karıştı. Fenerbahçe Kulübü, Gent forması giyen 23 yaşındaki sol bek Archie Brown'un transferini resmen duyurdu. Sarı lacivertliler, genç oyuncu için Serie A devi Milan'la kıyasıya bir yarışa girdi. Ancak tüm ibre son anda İstanbul'a döndü. Ali Koç'la görüşme her şeyi değiştirdi. Transfer sürecinde kararsız kalan Jamaika kökenli İngiliz futbolcunun kararını, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile yaptığı görüşme değiştirdi. Brown yaptığı açıklamada şöyle konuştu: "Milan ile anlaşmam aslında neredeyse tamamlanmıştı. Gitmeye hazırdım ama sonra gece saatlerinde Fenerbahçe Başkanı'ndan bir telefon aldım. Her şey o anda değişti. Gösterdiği tutku, vizyonu, kararı netleştirdi. Fenerbahçe'ye gelmem gerektiğini biliyordum." Transfer videosu olay oldu. Fenerbahçe, Archie Brown ile 3+1 yıllık sözleşme imzalarken, Sarı Lacivertliler transfer videosunda Milan'a göndermede bulundu. İtalya'dan La Gazzetta dello Sport, Fenerbahçe'nin Brown için hazırladığı transfer videosunu manşetine taşıdı. Gazete, "Pizzadan kebaba, Fenerbahçe, Milan'la dalga geçti" başlığıyla transfer paylaşımının ayrıntılarını okuyucularına taşıdı. Archie Brown'un aslında Milano'ya gideceği fakat Fenerbahçe'nin araya girerek transferi bitirdiği anlatılan haberde, videoda geçen konuşmalara da yer verildi. Sarı lacivertli kulübün transfer videosunda, açık olan radyodan genç İngiliz yetenek Archie Brown, İtalya'ya inmeye hazırlanıyor. İlgilenen kulüpler arasında Fenerbahçe'de vardı ama sonunda tercihini Milano'dan yana yapmış gibi görünüyor. Sözleri duyuldu. Daha sonra Brown, radyodaki kanalın değişmesini istedi ve oyuncunun Fenerbahçe'ye transferi şöyle açıklandı. Flash Haber: Archie Brown İstanbul'da ve artık resmen Fenerbahçe oyuncusu. Videoda ayrıca Brown'un pizza yerine lahmacunu seçmesine ve lahmacun sardığı görüntülere de yer verildi.